Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Meryem Suresi altmış altı seksen ikinci ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. Ve yekulul insanu, insan şöyle der. E izâ mâ mittu, ben öldüğümde mi, lesevfe uhrecu hayye, hay olarak çıkartılacağım. Malum imanın altı esasından bir tanesi ahirete iman. Bizler müminler olarak öldükten sonra diriltileceğimize inanıyoruz. Ama insanların pek çoğu, ülkemizde de kısmen var, öldükten sonra dirilmeye inanmazlar. Ve bunlar derler ki hayat sadece şu dünya hayatıdır. Bu dünya hayatında yaşar ve ölürüz. Bu şekilde her şey biter. Kur'an-ı Kerim ise bize iki hayatı anlatıyor. Daha önceki peygamberler, onlara gelen kitaplar yine dünya ve ahireti beraberce anlatmışlar. İnsan bir yolcu, dünyada bir miktar imtihan edilecek, bir miktar yolculuğu sürecek. Daha sonra bu yolculuk ebedi hayatta devam edecek. Ama insan bakıyor, öldüğü zaman toprağa konuluyor. Hatta bazı yerlerde yakılıyor ve o yakılan yerlerde geriye azıcık bir kül kalıyor. Toprağa konulan yerlerde de kırk gün sonra et kemik birbirinden ayrılıyor ve belli bir süre sonra geriye sadece kemikler kalıyor. Aradan daha da zaman geçtiğinde kemik diye de bir şey kalmıyor ve o insan tamamen toprağa dönüşüyor. Hatta e, Peygamber Efendimiz döneminin kafirlerinden bir tanesi e, eline eski bir kemiği alıyor, çürümüş bir kemiği ve Peygamberimizin yanına gelip eliyle şöyle ufalıyor. Belki de üfürüyor ardından ve e, ya Muhammed diyor, kim bunları diriltecek? Adeta meydan okurcasına, yani hadi e, Allah diriltsin de görelim dercesine bu şekilde e, ifade kullanıyor. Günümüzde de yine günümüzün kafirlerinden gerek e, burada gerek başka yerlerde öldükten sonra dirilmeyi inkar eden epey kimse var. Ve bunlar istibad ediyorlar. Yani yeniden e, diriltilmeyi akıldan uzak görüyorlar. Kur'an-ı Kerim gerek bu ayetiyle gerek benzeri başka ayetleriyle insanların bu tarz bir küfrüne dikkat çekmiştir. Evela yezkürül insanu, o insan hatırlamıyor mu veya tezekkür etmez mi, düşünmez mi? Enna halaknahu min qabl, biz onu daha önceden yarattık. Velem yeku şey'e, o bir şey değildi. Yani biz onu daha önce yok iken yoktan var ettik. E yoktan var edilen bu insan yeniden diriltilmesini neden akıldan uzak görüyor?
Yani ilk yaratılış tekrar diriltileceğimize bir delildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şuna da hayret edilir ki ilk yaratılışını görür ama ikinci defa diriltilişini e, inkar eder. Yani bu demek ki bu da asıl hayret edilecek durumlardan bir tanesi. Feve rabbike, ey peygamber, Rabbine yemin ederim. Yani seni terbiye eden Allah'a yemin ederim. Burada Allahu Teala en büyük sanatına yemin ediyor. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın en büyük sanatıdır. Seni terbiye eden Rabbine yemin ederim ki lenahşurannahum, elbette ve elbette biz onları haşredeceğiz. Öldükten sonra onları mahşer meydanında toplayacağız. Ve şeyatîn, ve şeytanları da haşredeceğiz. Tek şeytan yok. Şeytanlar var. Her insanın da kendine has şeytanı bulunmakta. Sümme lenuhtirannahum, ve sonra biz onları getireceğiz. Havle cehenneme cifiyye, cehennemin etrafına böyle dizüstü çökmüş vaziyette getireceğiz. Burada yani suçluların getirilmesini e, anlatan ifadeler görmekteyiz. İhzar yoluyla, celp yoluyla onların getirilmesi. Yani normal e, bir insan diyelim ikrama mazhar kılınacak. Özel araba gönderilir ve görevliler onu belli yerden alırlar, getirirler. Bir de jandarmaların e, kelepçe takarak böyle dipçikler eşliğinde, e, silahların eşliğinde onu getirmeleri vardır. Buna ihzar deniyor. Ayet-i kerimede lenuhtirannahum bu manayı çağrıştıran bir şey. İşte onları e, cehennem zebanilerinin eşliğinde mahşer meydanına, cehennemin etrafına getireceğiz. Ve hem de dizüstü çökmüş oldukları vaziyette. Ayakta durmaya mecal yok ve bu şekilde onları cehennemin etrafına toplayacağız. Bu mahşer meydanından bir tablo. ثُمَّ لَنَنْزِعَنَّ مِنْ كُلِّ شِيعَةٍ, sonra her e, gruptan, her e, böyle taraftarı olan e, o akımlardan biz çekip çıkaracağız. Eyyuhum eşeddu aler-rahmani ıtiyye. Bunlardan hangisi Rahman olan Allah'a daha fazla isyan etmişse onu çıkaracağız. Yani kimden başlanacak? Küfrün önde gelenlerinden başlanacak ve mahşer meydanında herkesin önünde bunlar hesaba çekilecek ve layık oldukları cezaya çarptırılacaklar. Thumma lenahnu, sonra gerçekten biz e'lemu billezine hum evla biha sıliyye. Yani e, oraya cehenneme atılmaya en layık olan kim? Elbette biz onu en iyi e, bilmekteyiz.
Ve in minkum illa variduha, sizden hiçbiri yoktur ki oraya uğrayacak olmasın. Bu e, Kur'an-ı Kerim'de e, birkaç şekilde e, anlaşılan ayetlerden bir tanesi. Yani ayetin zahirine göre herkesin e, cehenneme yolunun bir düşeceği anlaşılabilir. E, bu manada anlayanlar olmuştur. Yani herkes oradan e, yolu oradan geçecek şeklinde bu manada e, değerlendirenler olmuş. Hatta denilmiş ki e, bu cehennemde kalacaklar için duhuldür, cehenneme girmek manasındadır. Ama ehli cennet için uburdur. Yani geçip gitmek manasınadır. Buradaki vürud ifadesi bu tarzda anlaşılmış. Ve şöyle belki bir derece tasavvur edilebilir. Yani diyelim ki Sırat Köprüsü, hayalimizde Sırat Köprüsü'nü düşünelim. Altı cehennem, Sırat Köprüsü'nden geçenler, onlar da oradan cennete uçacaklar ama geçemeyenler patır patır tabiri caizse cehenneme doğru dökülecekler. Böylece herkes o cehennemi görmüş olacak. Kafirler içine girerek hakkal yakin şeklinde görecekler. Ehli cennet de üzerinden geçerek, üzerinden uçakla geçmek gibi adeta büyük bir yangın mahallinden üstten uçakla geçilse o e, alevler ona bir zarar vermez ama dehşeti de görmüş olur e, geçen kimseler. Onun gibi adeta e, işte Allah yolunda gidenler cehennemi e, üstten görerek geçip gidecekler ama e, ehli küfür olanlar veya günahı fazla olanlar bunlar da doğrudan cehenneme atılacaklar. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyye, bu Rabbin, e, Rabbinin kesinleşmiş olan bir hükmüdür ve Allah bunu böyle takdir etmiştir. Sümme nuneccillezîne tagav, sonra biz o müttaki olanları, takva sahibi olanları kurtarırız. Ve nezeruz zalimine fîhâ cithiyye, zalimleri ise o cehennemde çökmüş vaziyette bırakırız. Dizüstü çökmüş vaziyette bırakırız. Ve izâ tutla aleyhim âyâtunâ beyinâtin, apaçık ayetlerimiz e, onlara okunduğunda gâlellezîne keferû, e, o kafir olanlar demişlerdi. Lillezîne âmenû, iman edenlere şöyle demişlerdi. Eyyül ferigayne hayrun makame, yani makam itibariyle hangi taraf daha hayırlı ve ahsenun nediyye, meclis itibariyle hangi taraf daha güzel, böyle demişlerdi.
Yani dünyadaki durumu burada nazara veriyor. Dünyadayken ehli küfür olanlar kendilerini daha iyi görüyorlardı. Ehli imanla dalga geçiyorlardı ve onlara diyorlardı ki e, makam itibariyle hangimizin makamı daha iyi? İşte siz şu haram bu haram diyorsunuz. Dünyanın lezzetlerinden mahrum kalıyorsunuz. Ama biz keyfimize göre yaşıyoruz. Kendilerini bu şekilde iyi vaziyette görüyorlar. Durumlarını iyi zannediyorlar. Ve e, meclis itibariyle kendi gittikleri yerlerin daha güzel olduğunu, işte içkili e, salonlar, keyfine göre yaşamak gibi şeyler. E, bu manada onlar dünyada kendilerini daha iyi görüyorlardı. Ve ehli imana da bu noktada hangimiz daha iyi işte bakın bakalım diye söylüyorlardı. Ama diğer aleme gittikleri zaman kimin iyi durumda olduğunu, kimin perişan olduğunu anlayacaklar. Ve kemehlekna gablehum min garnin, biz onlardan önce nice e, devirleri helak ettik. O devirlerde yaşayan insanları helak ettik. Sum hum ahsenu esâsen ve ri'ye. Onlar e, evin eşyası yönüyle, evdeki mal, mülk, e, evin güzelliği bu yönlerle daha güzeldi ve kendi görünüşleri, imkanları, e, manzaraları daha hoştu. E, böyle olmakla beraber onlardan daha geniş imkanlara sahip olan, daha güzel görünüşlü mekanlara sahip olanları da biz önceki zamanlarda helak ettik. Yani burada Peygamberimiz dönemindeki kafirlere bir uyarı yapılıyor. Sizden önce nice devirlerde yaşayanlar oldu. Bunlar size göre çok daha geniş imkanlara sahipti ama helak olup gittiler. Malum Peygamber Efendimizin yaşadığı Arap Yarımadası'nın çok da maddi imkanları yoktu. Ama diyelim ki bir Roma İmparatorluğu, gerçekten bunlar maddi yönden bir medeniyet de getir, meydana getirmişlerdi. Evleri çok şaşalıydı. Maddi medeniyetleri güzeldi. Evleri bağlık, bahçelik, gayet manzara itibariyle güzel bir durumdaydı. Ama haddi aştıklarında cezalandırıldılar. Nice bu şekilde çok geniş imkanlara sahip olanlar tarih boyunca cezalandırıldı. Kul men kâne fi'd-dalâle, ey peygamber sendeki her kim dalalette kalırsa fel yemdud lehur rahmanu medde, Allah onun e, dalaletini uzatsın da uzatsın. Yani kim bile bile artık dalaleti tercih ederse e, bu konuda yapılacak bir şey yoktur. E, belasını bir nevi arıyordur. Allah da ona layık olduğunu verecektir. Hatta izâ ra'av mâ yu'adûne, Ee, onlar kendilerine vaat edileni gördüklerinde immel azabe ve immel sa'a. Onlara vaat edileni de ya azap şeklinde gördüklerinde veya kıyametin kopması şeklinde gördüklerinde feseyalemune, o zaman bilecekler men huve şerrun mekana, kimin konumu daha kötüymüş bunu bilecekler ve edafu cünde, ve kimin askeri daha azmış, zayıfmış bunu bilecekler. Yani o dalalet yolunda gidenler dünyada kendilerini bir şey zannediyorlar. Ama e, ya doğrudan bir azap geldiğinde, azap dünyevi bir azap olabilir, e, işte savaşta mağlubiyet gibi durumlar olabilir. Bu şekilde e, bir azapla karşılaştıklarında, bir musibetle karşılaştıklarında veya ölüm kendilerine geldiğinde, yani her milletin e, tarih sahnesinden silinmesi e, onlar için bir nevi kıyamettir. Veya kendilerinin ölmeleri e, hususi bir kıyamet durumundadır. Bu şekilde bir azap veya kıyametle karşı karşıya kaldıklarında kimin e, konumu daha böyle e, kötü durumda ve kimin askerce sayısı daha az bunu görecekler. Ve yezidullahu ellezine ihtedev huda, Allah hidayet yolunda olanların hidayetini artıracaktır. Yani Allah onların hidayet üzere olmasını mükafatlandıracak ve hidayetlerini artıracaktır. Vel bakiyatus salihatu, bakiyatus salihat hayrun inde rabbike sevaben, Rabbinin nezdinde sevap itibariyle daha hayırlıdır ve hayrun meradde, ve e, akibet itibariyle, netice itibariyle çok daha hayırlıdır. Burada bakiyatus salihat diğer alemde bize fayda verecek e, salih şeyler, faydalı şeyler. Yani diyelim bir, bu insan dünyada pek çok maleyani şeylerle meşgul olur. Bunlar dünyada da kendine fayda vermez, ahirette de fayda vermez. Ama namazdır, ibadettir, zikirdir, tesbihtir. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah gibi mübarek kutsi kelimeleri söylemektir. İnsan bunları yaptığında bunlar bakiyatus salihattır. Diğer alemde de işe yarayacak olan şeylerdir. Mesela dünyada e, günde iki defa, üç defa yemek yeriz. Bu yediğimiz yemekler erir gider sonunda. Ama yerken Bismillah demişsek bu bir zikirdir. Sonunda elhamdülillah demişsek bu da bir şükürdür. Yer ve ortada yerken e, tefekkür etmişsek bu da fikirdir. Zikir, fikir, şükür gibi bunlar diğer aleme gönderilir ve diğer alemde bunların mükafatı bize verilir. Eferaeytellezî, o kimseyi gördün mü?
Kefara bi ayatina, e, bu ayetlerimizi inkar etti. Ve gale, ve şöyle dedi. Le uteyenne malen ve velede, bana mal ve e, evlat verilecek dedim. Bu sebebi nüzulle beraber şöyle açıklanıyor. As bin Vail, e, bu kafirlerin önde gelenlerinden Habbab bin Eret'in bundan alacağı varmış. Alacağını istiyor. O da diyor ki Muhammed'i ve ona geleni inkar etmedikçe ben sana bu borcumu vermeyeceğim. E, o da diyor ki ben hayatta olduğum sürece e, şey yapmayacağım, e, inandığım değerleri inkar etmeyeceğim. Bunun üzerine e, diğeri diyor ki bak diyor siz ahirete de inanıyorsunuz, e, merak etme ahirette benim yanıma gel. Orada da benim malım çok olacak, servetim çok olacak, bana tabi olanlar çok olacak, orada ben sana veririm diyor. Ve inandığından değil, ahirete inandığından değil, dalga geçercesine böyle söylüyor. Bu münasebetle bu ayet-i kerimelerin nazil olduğu e, tefsirlerde ifade edilmekte. İşte o kimseyi gördün mü ki ayetlerimizi inkar etti ve dedi ki bana e, mal verilecek, evlat verilecek. Ettala al gayb, bu kimse gayba muttali mi oldu? Yani gaybi bir şeyi nereden biliyor? Emittahada inder rahmane ahde, yoksa Allah nezdinde bir ahit mi aldı? Allah'tan bir söz mü aldı? Kella, hayır, asla öyle bir şey söz konusu değil. Senektubu ma yegulu, ve e, biz onun söylemiş olduğunu yazacağız. Yani bu söylemiş olduklarını yazacağız. E, ve nemuddu lehu minel azabi medde, ve onun azabını uzattıkça uzatacağız. Yani sen misin böyle diyen, sen misin dini değerlerle dalga geçen, bunu cezalandıracağız. Ve nerithuhu ma yegul, söylemiş olduğuna varis olacağız. Ve ye'tina farde, ve fert olarak o bize gelecek. Yani malıyla, evladıyla değil, tek başına bize gelecek. Vettehadû min dûnillâhi âlihe, onlar Allah'ın dışında ilahlar edindiler. Liyekûnü lehum izze, kendileri için bir izzet olsun diye. Ve o sahte tanrılarla bir izzet bulmak için böyle yaptılar. Kella, asla. İş onların zannettiği gibi değil. Seyekfurûne bi ibadetihim, ve o ilah kabul ettikleri, mabut kabul ettikleri onların kendilerine ibadet etmesini inkar edecekler. Ve yekunûne aleyhim dıdda, ve diğer alemde onların zıttına olacaklar. Onların aleyhinde şehadette bulunacaklar.
Cenab-ı Hak hepimize kamil bir iman nasip eylesin ve ahirette ebedi saadeti hepimize nasibi müyesser eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.